Hemen gidelim. Rıfat Fırat bizi konuklarıyla birlikte Dolmabahçe'de bekliyor. Sözü Rıfat sana bırakalım.
Evet Serdar Kuter, siz de ifade ettiniz. Dünyanın gözü burada. Tabii dünyanın en önemli iki tahıl üreticisi savaştı. Ürünlerini ihraç edemediler ve bunun sonucunda gıda fiyatları yükseldi. Özellikle yoksul Afrika ülkelerinde yaşayan milyonlarca insanın hayatı tehlikeye girdi. Ama bugün tarihi bir gün ve Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın öncülüğünde, Türkiye'nin öncülüğünde bugün bir anlaşma imzalanacak ve Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler heyetlerinin bulunduğu bir anlaşma imzalanacak ve ortak bir mutabakata varıldı. Tabii detaylarını biraz sonra Başkan Recep Tayyip Erdoğan, yine Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres açıklayacak ama konuklarımız yanımızda. Hep birlikte o açıklamanın öncesinde değerlendireceğiz. Ama önce konuklarımı takdim edeyim. Profesör Doktor Erkut Akkartal yanımızda, Yeditepe Üniversitesi Lojistik Bölümü Yönetimi Bölüm Başkanı. Hoş geldiniz. Yine Ömer Demir var, İstanbul Ziraat Odası Koordinasyon Kurulu Başkanı. Siz de hoş geldiniz efendim. Tabii Erkut Hocam, sizinle başlamak isterim.
Evet.
Tabii Türkiye'nin girişimleri sonuç verdi.
Evet.
Dünyanın gözü burada. Ukrayna limanlarında bekleyen tahıl yüklü gemilerin yola çıkabilmesi için artık taraflar mutabakata vardı. Detayları da birazdan açıklanacak.
Evet.
Duygularınızı, düşüncelerinizi alalım efendim.
Şimdi öncelikle şöyle, bugün buradaki toplantının aslında üç boyutu var. Bir tanesi siyasi ve politik boyutu, bir tanesi stratejik boyutu, diğeri de tabii ki uluslararası ticaret, lojistik yönetimi ve tedarik zinciri boyutu. Politik boyutunda aslında bugün burada imza atıldığı takdirde savaş başladıktan sonra tarafların attığı ilk imza olacak. Bu bağlamda Türkiye için önemli bir başarı. Bunu zaten dünya otoriteleri de söylüyor. Bir arabuluculuk başarısı. Stratejik anlamda belki de Rusya'ya yapılan yaptırımların dolaylı olarak delinmesiyle ilgili bir girizgah olmuş olabilir. Ve tabii ki en önemlisi uluslararası ticaret ve tedarik zinciri boyutu çok çok önemli. Şimdi lojistik ve tedarik zinciri aslında hem pandemiyle beraber hem de bölgesel savaşlarla beraber önemini en çok arttıran sektörlerin başında geliyor. Bu yüzden de zaten bugün internete yazdığınızda lojistik tedarik zinciri önümüzdeki 10 yılda en çok gelecek vadeden sektörlerin ilk 5 sektörün içinde yer alıyor. Şimdi birkaç rakamdan bahsetmek lazım. İstatistikler konuşuyor aslında bugünkü toplantının önemini anlatabilmek için. Birleşmiş Milletler'e göre dünya buğday ithalatının çok önemli bir bölümü Rusya ve Ukrayna'dan yapılıyor.
Rus ve Ukrayna ihracatını özellikle az önce sizin söylediğiniz gibi Afrika ülkelerine, Ermenistan, Moğolistan, Azerbaycan, Gürcistan gibi ülkelere yapıyor. Özellikle Ermenistan, Azerbaycan ve Gürcistan %100'ünü, ihtiyacının %100'ünü yakını, buğday ihtiyacının %100'üne yakınını Rusya'ya, Ukrayna'dan karşılıyor. Türkiye %80'ini bu iki ülkeden karşılıyor. Mısır tek başına %86'sını karşılıyor. Yani bugün burada bu imza atılmayacak olsa açıkçası Mısır aç kalacak. Afrika ülkeleri de aynı şekilde. Baktığımızda dünyadaki hububat ihtiyacının %25'ini, yani dörtte birini Rusya ve Ukrayna tek başına karşılıyor. Ayçiçekte durum daha da vahim, %75'ini karşılıyor. Sadece bunlar değil tabii, ikame ürünlerde de, örneğin gübrede bu iki ülke dünya ihracatının, dünya talebinin %20'sini karşılıyor. Stratejik anlamda belki de kapalı bir deniz olacak Karadeniz'in limanlarının ne kadar önemli, hayati öneme sahip olduğunu anlatıyor. Örneğin Odessa Limanı tek başına ihracatın, dünya ihracatının %13'ünü karşılıyor. Onunla birlikte 3-4 liman, %22, %26 arasında değişen 3-4 liman toplam ithalatın %80'ini karşılıyor. Yani dünyadaki toplam tahıl ihtiyacının %80'ini buradan yola çıkartarak karşılıyorsunuz. Dolayısıyla bazı ülkeler az da olsa yaptıkları hububat ihracatını tamamen yasakladı. Kendi ülkelerinden önce kendi ihtiyaçları karşılanacak. Ancak daha sonra dünya ülkelerinin ihtiyacı olursa ihracat yapılacak şeklinde kararlar aldılar. Tabii buğdayın fiyatı çok dalgalanmaya tabi tutuldu. Savaştan hemen önce 800 iken dünya piyasalarında birden 1300'e neredeyse 2 ile katlandı. Evet, şimdilerde tekrardan bu toplantının haberiyle 780'lere kadar indi. Şimdilik kısaca bu şekilde.
Evet, tabii Rusya yılda yaklaşık 30 milyon ton, Ukrayna ise 20 ile 25 milyon ton buğday ihracatı gerçekleştiriyor Ömer Bey. Ukrayna ve Rusya tahılı Türkiye'deki fiyatları etkiler mi? Dünyaya da geleceğim orada.
Kesinlikle yanı başımızda komşuda bir sıkıntı varsa muhakkak bizi etkiler. Her ne kadar <clears throat> affedersiniz biz bunu böyle görmesek, durumun ehemmiyetini Avrupa Birliği, işte Birleşmiş Milletler anlatsa da biz bundan en az etkilenen ülkelerden biriyiz. Dünya bizden çok daha fazla bu olaydan etkilenir. Biz en az etkilenecek ülkelerden biriyiz. Neden? Çok üretken, çok mücadeleci, çok fedakar köylü, çiftçi, üreticimiz var bizim. Bu dünyanın başka bir yerinde yok. Bakın şu anda hububatla ilgili biz kendi kendimize yeten bir ülkeyiz. Ama yanı başımızda komşuda savaş var. Bizim kendi kendimize yetenle kurtaramayız.
Alışveriş ettiğimiz, ticaret yaptığımız, örneğin 9 milyon ton hububat alıyoruz Rusya ve Ukrayna'dan özel sektör aracılığıyla. Bu almış olduğumuz ürünleri makarna, bisküvi, un mamul yaparak diğer farklı ülkelere ihracat yapıyoruz. Yaklaşık 1,5-2 milyar dolar özel sektör üzerinden para kazanıyoruz. Yani bizim bizi kendimize yetiyoruz diye kurtaramayız. Eğer bu önlem alınmamış olsaydı dünya gıda savaşının eşiğindeydi. Bakın şimdi limanda hocam ifade etti. Limanların çok önemli olduğunu ifade etti. Eğer bu limanlarda bu ürünler biraz daha bekleseydi ürün bozulacaktı. Rakam anlamında belki çok etki etmeyecekti dünyaya. Ama psikolojik olarak bizi çok ciddi sıkıntıya sokacaktı. İfade etti hocam, daha önce yokken, sadece konuşması varken iki ülke ithalat ihracatı durdurdu. Bu da dünyaya olumsuz bir şekilde yansıdı. Biz kendi kendimize yetmekle birlikte ticaret yaptığımız yanı başımızda iki ülkede savaş var. Bu ülkenin savaşları eğer bugün imza atılmamış olsaydı gıda savaşıyla karşı karşıya kalacaktık. Biz tükettiğimiz kadar üretiyoruz. Hatta geçen yıl 17 milyon ton üretmiş olduğumuz hububatı bu yıl bir tık daha yukarı çıkardık. Şu anda hasatın ortasındayız. 20 milyon tonun üzerine çıkacağız. Yani en ufak bir köylü çiftçi hamlesiyle birlikte, onları desteklemekle birlikte üretimimizi artırdık. Biz bu konuda dünyanın zarar gördüğü en az ülkelerden biri oluruz. Hatta bugün hububatta yapılan alım garantili sistemi diğer tarım ürünlerine yayarsak bu büyük sıkıntıyı biz fırsata çeviririz. Çok açık ve net. Şu anda köylümüz, çiftçimiz çok sık soru soruyor. Çok sık SMS atıyor. Buradan onlara sesleniyorum. Devlet şu anda 7,5 liraya hububatı alım garantisi veriyor. Bu dünya fiyatlarının biraz aşağı düşmesiyle onlar endişe etmesin. Hatta bir tık daha ileriye gidelim. Eğer köylü çiftçi ürünü daha fazla para edecek, onu tutmak istiyorsa TMO'nun ofislerinde 7 emin olarak depoya teslim edip malını dilediği zaman satabilir. Ama yine bir köylü çiftçi diyor ki ama bizim üretirken paydaşlarımızdan aldığımız ürünler var, onların ödemesini yapmamız lazım. Dolayısıyla hububatı satmak zorundayız. Onunla ilgili de Ziraat Bankası aracılığıyla 9 ay sıfır faizli depoya teslim ettiğin ürünün %75'ini köylü çiftçiye veriyor. Yeter ki canın istediği zaman ürününü sat, sen bu işten zarar etme. Bunu yaygınlaştırırsak Dünyada en az zararı biz görürüz. Topraklarımız çok verimli, çalışan, üreten köylü çiftçi topluluğumuz var.
Evet, bunu da buradan ifade etmiş oldunuz. Hem devlet desteklerinden de bahsettiniz. Tabii Erkut Hocam, 2020'de verilere göre dünya buğday ihracatının %95'i Karadeniz'den yapılmış. Sizden biraz daha detaylı bir şekilde Karadeniz'in dünya ticareti açısından stratejik önemini dinlemek isterim ki özellikle pandemi döneminde de en çok tedarik sıkıntısını konuştuk, lojistiği konuştuk, dijitalleşmeyi konuştuk.
Evet.
Siz de lojistik uzmanısınız.
Evet.
Sizden dinleyelim.
Şimdi tabii dijitalleşme her sektörde olduğu gibi özellikle tedarik zincirinde de kendisini gösteriyor. Tedarik zinciri pandeminin başında Çin'den İtalya'ya gidecek bir tırın, Çin'den İtalya'ya giderken maske yüklü bir tırın Çek Cumhuriyeti yakınlarında durdurularak soyulmasıyla daha çok önemini ortaya çıkarttı. Burada bazı kimseler tarafından tedarik zinciri kırılarak tırın taşıdığı maskeler bir başka ülkeye sevk edildi. İşte tedarik zincirinin her bir halkasının farklı bir ülkede yer alması bu işin ne kadar küreselleştiğinin, globalleştiğinin bir göstergesi. Çünkü uluslar, şirketler çok uluslu. Şirketler çok uluslu olduğu için tedarik zincirinin her bir halkası farklı bir ülkede tezahür ediyor. Şimdi bazı ayrıntılara baktığımızda sadece tabii hububat değil, aslında yakıt ihtiyacının da çok önemli bir şekilde Rusya'dan karşılandığını görüyoruz. Rusya tek başına dünya yakıt ihtiyacının %10'unu karşılıyor. Hububatta tabii ki bu oran çok daha yüksek. Herhangi bir emtianın siz dünya talebinin %30'unu, 35'ini kontrol ediyorsanız neredeyse oligopol piyasası hakimisiniz. Yani birkaç şirketin piyasaya hakim olduğu bir süreç. Eğer bu oran %50'lere 60'lara çıkmışsa neredeyse monopol piyasası hakimi oluyorsunuz. Örneğin Finlandiya ihtiyaç duyduğu akaryakıtın %63'ünü Rusya'dan alıyor. O yüzden de alelacele işte biliyorsunuz NATO vesaire birlikteliklerine girmek istiyor. Türkiye'de yine yakıtının %35'ini Rusya'dan alıyor. Rusya yine tabii ki biliyorsunuz doğalgazın dünya talebinin %20'sini tek başına karşılıyor. Bunlar neden çok önemli bir rakamlar? Evet, belki monopol değil ama oligopol oluşturacak, yani birkaç şirketin, birkaç ülkenin dünya piyasasına hakim olabileceği bir süreç olarak ortaya çıkıyor. Çünkü bu yüzdelerden sonra ikinci, üçüncü sırada gelen ülkelerin yüzdeleri çok çok daha düşük.
Karadeniz'in stratejik önemi sadece doğalgazla değil, sizin de söylediğiniz gibi özellikle Odessa Limanı'nın dünyaya açılan kapı olması dolayısıyla kendini çok gösterdi. Burada bazı mayınlı sahalar var. Kırım etrafında toplam 3 farklı deniz koridoru var. Bugün burada yapılacak çok çok önemli bir toplantıda alınacak kararla birlikte kimin ne şekilde rehberlik edeceği söz konusu olacak. O yüzden buradaki toplantının önemi hakikaten çok büyük.
Tabii Ömer Bey, Dünya Gıda Programı'na göre yaklaşık 49 milyon insanın kritik açlık seviyelerinde olduğu verilere yansımış durumda. Ve her gün dile kolay 811 milyon kişi gece yatağa aç giriyor. Tabii burada gıda tarafına tekrar vurgu yapmak istiyorum. Bugün imzalanacak olan anlaşma, bugünkü mutabakat bu gıda krizine çözüm olabilecek mi?
Tabii çok önemli. Bugünkü imza anlaşması inan bekleyen gıda savaşını çok ciddi manada ötelemiştir. Çok önemlidir. Bakın çok ilginç. Nereden nereye geldik? Dünya kalkmış, içi savaşan ülke diyor ki Türkiye Cumhuriyeti garantörlüğünde biz bu transferi yapabiliriz. Bu çok önemli. Bakın bunun rakamsal olarak önemi az görülse ve psikolojik olarak dünya ciddi manada bunu önemsiyor ki dünyanın gözü kulağı burada, bütün basın burada. Gıda konusunda, özellikle hububat konusunda dünya liderleri yeniden tarım reformunu gözden getirmezse bir süre sonra bu sıkıntıyı önce dünya liderleri yaşayacak. Hocam ifade etti. Gemi bir ülkeden bir ülkeye giderken diğer gemi, diğer ülke el koydu gemiye. Yokluk oyunu bozar. Biri açken diğeri belirli bir müsaade eder. Ondan sonra aç her kötülüğü yapabilir. Dünya açlıkla karşı karşıya kalacak. Böyle hunharca biz plan program yanlış yapmaya devam ederse dünya, yok yere veya gerekli sebeplerden dolayı bugün limanlarda bu hububat bekliyorsa bunun sorumlusu dünyadır. Bunun dünya liderleri yeterli ehemmiyeti göstermemişlerdir. Yeterli plan programı yapamamışlardır. Bu sadece bizim ülkenin yaşantısından, üretimden ibaret değildir. Gelmişler bütün dünya bir ülkeye umut bağlamış. Bizim için bu onur verici, gurur verici bir şey ama bu böyle olmamalıydı. Dünya acil eylem planı yapmak zorunda ve dünya bu son zamanlarda bütün olumsuzluklara rağmen artan israfı da gözden getirmek zorunda. Allah çok fazla bu işe müsaade etmeyecektir. Bir tarafta açlıktan yatağa girenleri ifade ediyorsun, diğer tarafta savurganlık almış başını gidiyor. Bu böyle gitmez. Yeniden bir planlama programlara, tarımda reform yapmak zorundayız.
Evet, tabii Karadeniz'in stratejik önemini konuştuk az önce. Siz bize detaylarıyla aktardınız Erkut Hocam. Ama biraz da Türkiye'nin stratejik önemine vurgu yapmak istiyorum.
Evet.
Özellikle 1,5 milyar nüfusa 4 saat uçuş mesafesinde olan 3 tarafı denizlerle çevrili bir toprak parçası üzerinde, stratejik bir toprak parçası üzerinde yaşıyoruz.
Evet.
Bunlar benim bildiklerim. Sizde daha fazlası var.
Şimdi tabii 10 yıllardır Türkiye'nin harita üzerindeki coğrafi konumunu tarif eden jeopolitik ve jeostratejik öneminden konuşuyoruz. Bu tabii lafta kalmıyor. Konjonktürel problemler ortaya çıktığında, salgın gibi, bölgesel savaşlar gibi hakikaten bunun ne kadar önemli olduğu ispatlanmış oluyor. Türkiye, doğu ile batıyı karalardan, güney ile kuzeyi denizlerden birbirine bağlayan bir konumda. 10 yıllardır bunu söylüyoruz. Özellikle lojistikçiler olarak, tedarik zincirleri uzmanları olarak. Ve nerede en küçük bir sorun çıksa direkt krize dönüşüyor. Ve alternatif çözüm Türkiye'de. Neden? Çünkü yolların kesiştiği mevkide. Bugün değerli başkanım ve koordinatörümün de söylediği gibi uzak doğudan gelen ürünler işte bir kuşak bir yol projesi kapsamında biliyorsunuz kuzey hattı, kuzey bandı Türkiye'den geçiyor. Süveyş kanalı tıkanıyor Rıfat Bey. Süveyş kanalı tıkandığında tek alternatif rota kuzey bandı olan Kuşak Yol Projesi'nin kuzey bandı olan Türkiye oluyor. O yüzden de bu riskler gerçekleştiğinde ülkemizin stratejik önemi hakikaten ortaya çıkıyor. Bunun kıymetini bilmek lazım, bunu değerlendirmek lazım. Sayın koordinatörümün, başkanımın dediği gibi stratejik planlar yapmak lazım. Belki de dünya küreselleşmeden, globalleşmeden biraz tahıl konusunda yerelleşmeye doğru dönüyor. Yerel politikalar üretmeye doğru dönüyor. Dönmeli mi? Evet. Ama dönmesi için de herhalde bu tür krizlere beklememek gerekiyor. Değil mi başkanım?
Kesinlikle. Hocam buradan hocama bir şey sormak istiyorum yakalamışken.
Evet, çok kısa.
Bu mevcut olan ticarette, lojistik ticaretinde kanalın olması gerekir mi? İhtiyaç var mı? Yani bu bize faydalı mıdır? Çok merak ettiğim için soruyorum.
Çok kısa.
Kanal İstanbul'u
Evet.
Evet.
kastediyorsunuz herhalde. Şimdi tabii bunun avantajları ve dezavantajları da var. Çok boyutlu bir tartışma konusu. Belki bir başka platformda daha rahat bir ortamda konuşuruz. Kanal İstanbul'un oşinografik, stratejik, askeri ve uluslararası anlaşmalar kapsamında yararı ve zararı olabilecek birçok sonucu olabilir. O yüzden bunu daha geniş bir ortamda tartışalım.
Evet, çok teşekkür ediyorum Profesör Doktor Erkut Akkartal ve İstanbul Ziraat Odası Koordinasyon Kurulu Başkanı Ömer Demir. Tabii size teşekkür ediyorum ama şimdilik teşekkür ediyorum. Yine devam edeceğiz sonrasında. Tabii heyetler de gelmeye başladı. Az önce Birleşmiş Milletler heyeti giriş yaptı Dolmabahçe'ye. Başkan Recep Tayyip Erdoğan ve Antonio Guterres'in de birazdan Dolmabahçe Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'nde olmasını bekliyoruz ve hitaplarını gerçekleştirmesini bekliyoruz. Bizler Sayın Cumhurbaşkanı ve Guterres'in açıklamasından sonra da değerlendirmeye devam edeceğiz anlaşmanın detaylarını ama sözü şimdilik size bırakalım Serdar Kuter.
Evet, tekrar Dolmabahçe.